USTALARA saygı. Önünüzde saygıyla eğiliyorum Piyon, Çiftçi, Manken ve Zaks abilerim ve tabii ki Lord C abi. Ben kim miyim? Ben bu takımın filminde figüran oyunculardan biriyim. O küçük figüranlardan. Hani sokak sahnesi olur ve orada küçük çocuklar olur. Top oynayan. İşte onlardan biriyim. Ama figüranlık dönemlerimizde gözlemlediğimiz usta oyuncuların rollerini üstlendik büyüyünce. Kendi filmlerimizde onlar gibi olmak istedik. 13 yaşında bir çocuğun gözüyle bu kişilerin nasıl insanlar olduklarını anlatmaya çalışmak istiyorum. Piyon abi gibi ufacık çocuklara anlayacakları dilde hayat dersleri veren, kendi doğrularını ve yanlışlarını, ortamda nasıl hareket edileceğini en yalın şekilde anlatmaya çalışan, gençliğin söylediklerini küçümsemeden dinleyen ve en önemlisi bizi önemseyen bir adam. Önünde saygıyla eğiliyorum. Çiftçi Onur abim. İşte bu adam var ya. Bu adama çok şeyler borçluyum. Hoş bir iki kez lisede az daha okuldan atılıyordum. Ama olsun. Yani çiftçi abimin bana verdiği bazı fikirler ve tavsiyeler sebebiyle. Bir gün çiftçi abiye yazar olmak istediğimi söylediğimde ve ondan profesyonel tavsiyeler almak istediğimi aktardığımda bana kariyerimi seks yazarlığı üzerine kurmamı tavsiye etmişti. Allah Allah. Önünde saygıyla eğiliyorum. Manken Cenks ve çılgın Zaks abiler. Mutlaka sizden de öğrendiğimiz şeyler var. Ama özür dilerim, hatırlayamıyorum. Ama Zaks abinin kız arkadaşını gördüğümde kesin benim de üniversitede sağlam bir kız arkadaşım olacak dedim. Umutlandım yani. Hep böyle abaza olmayacağım diye çok sevinmiştim. Gelelim Lord C abime. Onu da unutmamalı. Bu adam anlatılmaz, yaşanır. Karizma, kültür, evet. Büyüyünce böyle olmak istiyorum dediğiniz cinsten bir adam. Okan Bayülgen, Teoman ve Cem Yılmaz bu adamı gördükten sonra siyah giyinmeye başladılar. Böyle olursam am üstünde göt sikerim deyip imrendiğiniz adam. Yani dedim ya, 13 yaşında böyle düşünüyordum. Nereden bileceğim büyüyünce böyle adamlardan karıların kızların beni de siker bırakır diyerek kaçtıklarını. Önünde saygıyla eğiliyorum. Bir de Gecelerin Prensi Ufuk'la ilgili anılar var ama onlar daha sonra. Sapık A. Buca Tarihçiler Birliği notu. Sapık A adı ile tanıdığımız ve Buca'da Piyon'un oturduğu merkez evin en hareketli günlerinde kardeşi Geğirti C ile beraber apartmanımızın en fırlama şeytanlarından olan bu muharririmize yazısı için teşekkür ediyoruz.